Aslında elektrikli uçak veriliyor şu an hemen doktor bey haber verin. Haber veriyorum. Ne oluyor? Ne elektrikçiği ne oluyor? Kardeşim. Bir şey söylesenize ne oluyor? Haber vereceğiz lütfen. Sakin ol. Baba ne oluyor baba? Ya bir kelime ya. Alt tarafı bir kelime söyleyeceksiniz. İyi mi oğlum? Ahmet Bey sizi bekliyorum. Bir kelime söyleyeceksin yani. Beyefendi. Dur be. Ya bir şey söyleyeceksiniz. Sadece bir şey ya. Sakin ol. Bir kelime ya. Sakin ol. Can. Can. Tamam. tamam. <laughs> <Gülüyor> <Gülüyor> Hazır. Güzel düzür. Güzel Hazır. Ver. Geçit yok hocam. İki e çıkart. Şu, Hazır. Çıkar. Değişiklik yok hocam. 200 liraya çıkar. Hocam dediğim yer 200 liraya çıkar. Hadi hazır. Ver. Evet. Arkadaşlar daha fazla kan gerekecek. dediysen yaptım. Sana güvendim. Canı sana emanet ettim. Baba! Canı sana sapasağlam yolladım. Sen onu bir sedyeye koyup attın önüme! Baba onun bir yok. Onun maç yapacaklardı. Ya maç yapacaklar mı o kadar çok istediler. Ben bilemedim bizim ben. Bir kere de bir şey bil Melek bil. Onur Bey tamam. <laughs> Onur. Can nerede? Nerede torunum? Baba, Babacan'a ameliyat aldılar. Nasıl peki iyi mi? Ha iyi mi? Söyle bir şeyler. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Nasıl oldu bu kaza peki? Ona sor. Hepsi onun suçu. Baba! Onun da suçu yok. Suç benim. Can, Tom Sansır'a ben davet ettim. Benim yüzümden geldi. Ona kızma. Kızacaksan bana kız. Tamam Memo, sakin ol evladım. <laughs> Sakin olun. Sakin olun. Nabzı normale döndü. Ameliyat devam ediyor. Ancak dört ünite daha kana ihtiyacımız var. Ben veririm. Ben veririm. Sakin olun. Şu an her şey yolunda. Tamam. Her şey kontrolümüz altında. Sıkıntı yok. Nabzı normal. Merak etmeyin olur mu? Can. Çok mu üzgünsün? Çok üzgünsün he. Neyi bu? Söylesene Melek. Neyi değiştirir? Benim çocuklarımın orada ne işi vardı? İnşaat alanında ne işi var canın? Öyle değil. Öyle değil ya orası top sahası yani. Bizim mahalledeki bütün çocuklar orada oynuyor normalde. Benden çok istediler, izin istediler. <laughs> hani Memo'nun hep yaptığı şey zaten sokakta... Sokakta iş yok. Çocuklarımın sokakta işi yok. Baba, onu ben bilemezdim. Yani ben ben ne olduğunu anlamadım zaten. Ben koşturdum gittim. Kavga ediyorlar. Ben gördüm de. Sen ne yapıyordun beni? Ha? Orada kıyamet koparken sen ne yapıyordun? Ne halt ediyordun? Söylesene, ne yapıyordun? Baba, anneme var mı? Sakin ol bakalım. Onlar biraz üzgün. Ondan öyle. Sen o çöplükte yaşamaya inat ettin. Çocuklarımı da kendin gibi o çöplüğe çektin. Canı ezen o herif var ya Melek, en az onun kadar suçlusun. Suçlusun! Ağır ol! Ağır ol Onur Bey. Anladık acılısın. Ama bu acı bizim de acımız. Can bizim de... Can, sizin hiçbir şeyiniz değil. Memo da öyle. Bir şeyiniz. Baba niye bağırıyorsun? Hayır. Olur. Hayır Melek. Bir daha çocuklarımın yanına yaklaşmayacaksın. Onlar senin yüzünden bu haldeler. Olmaz Memo, olmaz. Ya Melek anne lütfen ben de gideyim. Ya hadi anne ne olur ya. Oğlum bak can alışık değil. Hava zaten buz gibi dışarısı. Ben bile donuyorum şu anda. Siz bir de koşacaksınız edeceksiniz. Allah korusun hasta olur çocuk bize emanet. Şu, şu anda da koşmayacak ki. Evet ben seyirciyim. Evet anne ya. Hiç koşmaz terlemez söz. Hadi Melek anne. Koşup terlemeyeceksiniz, söz mü? Ya söz et, koşmayacağız, terlemeyeceğiz. Söz. Ya vallahi billahi. İyi madem. Hadi hadi koş. Oğlum bak dur. Söz verdiniz bak ona göre. Bunu bana yapma Onur. Bunu bana yapma ben onlarsız yaşayamam. Onur. Yeter artık. Yeter. Gidin buradan. Onur yapma. Git buradan dedim, git! Abla tamam, yürü. Osman, olmaz. Onur. Osman. Bitti mi? Bitti ama hemen kalkmak yok. Dinlenmen gerekiyor. Tamam bırak o zaman beni. Anne! Anne! Memo! Oğlum! Anne! Oğlum. Anne ağlama tamam mı? Senin bir yok. Ağlama. Baktım. Tamam sen beni merak etme. Ben iyiyim. Asıl sen ağlama yavrum benim. Kırman olduğum. Kırman olduğum Ağlama ben baba. Memo babanın yanına git şimdi. Ama anne. Beni merak etme oğlum. Aysel. Tamam. Bak sen şimdi git. Biz sonra seninle şey yaparız tamam mı? Hadi. Gel. Memo. Niye öyle bağırdın anneme? Onun umurunda yok. Suçlu benim. Oldum. Her şey için Annemi suçlamandan bıktım artık. Tamam, tamam oğlum yardım edin. Böyle gitin. kalkmaması gerekiyordu.